Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Katili oyunu oynuyoruz. Bakın oyunumuza girelim. Basıyoruz böyle sol kliğe. Arkadaşlar başlar başlamaz yakalandık. Tam bir daha geldik. Arkadaşlar gözü bize bakarsa bize bakacaktır. Nasıl ya? Arkadaşlar ben iyi oynuyorum. Tamam, bu sefer yapacağım. Arkadaşlar korkuyorum. Hadi, hadi. İşte bu. Ona bıçak sapladık. Şimdi arkadaşlar kral biz olduk. Ha. Şimdi arkadaşlar. Oh, arkadaşlar yendik. Arkadaşlar yaşlanıyor. Şimdi arkadaşlar bu da bizim can veriyor. Yani yaşlanmamızı engelliyor. Yaşlanmamız engellenmedi. Tamam değilmiş. Ha, engelliyormuş. Engellendi. Arkadaşlar bu bizimle evli oluyor. O yüzden daha. Tamam. Bu çok kolaydı. Arkadaşlar burada palyaço var. Bu da bizi yenecek ama hadi arkadaşlar yüzünüzü gördünüz mü? Çok komikti. Arkadaşlar yine yeşil katil. Arkadaşlar oyunda kral olmak ne kadar kolaymış. Tamam, yendik bunu. Oh. Arkadaşlar bu bir daha geldi. Arkadaşlar bu kötü birisi. Çünkü yeşil zehirli var. Bir de kırmızı var üstünde. Arkadaşlar yeşilli. Tamam, bu yeşilli zaten hiçbir şey yapamıyor bize. Ana şeyler kırıldı. Köylüler. Arkadaşlar bu köylüler şey olmak istiyor. Ne oldu be? Ne oldu, kazandık mı? Arkadaşlar kazandığımız için şu an bize saldıramıyorlar. Çok kolaydı bu. Şimdi arkadaşlar tacı takacağız. Buraya oturuyoruz. Çok kolay kazandık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir daha başlıyoruz. Bir şey yapmıyorduk ya. Heh.
Evet. Ya kork. Of ya arkadaşlar kaybettik. Yani bizi tamam. Haha arkadaşlar öksürdüğünde de oluyor herhalde. Tamam. İşte bu. Tamam. Arkadaşlar yendik bunu. Arkadaşlar kendisi bir de hareket ediyor. Mouse'la buraya bassanız, sol klikle buraya bassanız da olur. Zıplama tuşuna bassanız da olur.
Space. Boşluk.
Canım şu boşluk tuşuna arkadaşlar. Al sana hapishaneye bay. Hayalete bakmayacağız arkadaşlar. Hayalete yanlışlıkla baktım, yaşlandım. <laughs>
Boşluk.
Arkadaşlar ne oldu?
Kimler kazandı?
Arkadaşlar köylüler mi? Köylüler kazandı.
Kral öldürmüşler.
Nasıl oldu be bu? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Tamam arkadaşlar kralı çabuk yendik. Kolaydı bu ya. Ama arkadaşlar orada nasıl oldu? Beni nasıl yendiler köylüler?
Acil kral.
Tamam. Arkadaşlar tam şuraya kadar getirdiğinde onu yenebiliyoruz. Tam kolay yeniliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bize saldıracak. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu köylüler yine köylüler. Arkadaşlar yoksa şu bu şey mi bize Arkadaşlar bakalım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bunu da yendik. Arkadaşlar bu kolay. Bu ne mi geldi be? Hayda. Tam bu sefer daha hızlıymış bu. Arkadaşlar yaşlandık. Evet.
Evet. Ya. Tam sefer yaptım. Hadi bakayım. Arkadaşlar paylaço geldi. Paylaço. Kırık şeyin. Arkadaşlar bir şey yapmıyor. Zaten bir şey yapsa şurada gözükecek. He arkadaşlar kazanıyormuşum, o yüzdenmiş. Kazanmak üzere. Arkadaşlar yaşlandığım için öldüm. Ana. Of ya arkadaşlar. Şu şey var ya gelmedi. Aa katil tamam. Hadi ya. Tamam. Ama nasıl kurtulacağım ben bundan? <laughs> Tamam arkadaşlar iyiyiz. İşte bu. Hadi bakayım. Arkadaşlar yendik. Heh, tamam arkadaşlar kral biziz. Arkadaşlar hep ona bakıyorum ya şey oluyor. Komik oldu. Arkadaşlar yendik. Hadi bakayım. Arkadaşlar orada iki kişi kaldı. Arkadaşlar yaşlanıyoruz. Kötü oldu. Ya ama bu köyler var ya arkadaşlar. Şu iksirci kişi gelsin. Arkadaşlar yine köylüler. Ama bunlar şey ya. Yani üçlü oldukları için arkadaşlar yenmeleri kolay olabilir. Aa! Arkadaşlar ikisi de birden yaptığı için ikisini yendim. Olmadı. Arkadaşlar kılıç ışıklandığında ondan sonra bakıyorsunuz. Arkadaşlar ne oldu? Nasıl yendi ya beni? Ah arkadaşlar onu yendik. Şimdi yine kral biziz. Arkadaşlar oyalayabiliyor. Tam seni böyle oyalayacağım.
Arkadaşlar şu kırmızı iksirli gelsin ya. Hadi be, kötü oldu ya. Neyse ben bunu yenerim. Az kalsın bizi yeniyordu arkadaşlar, yenemedi. Ya şu iksirli gelsin arkadaşlar ya. Yaşlı oldum çünkü. Bir yerde öleceğiz değil mi? Bir yerde öleceğiz mi? Arkadaşlar bunu da yendik. Arkadaşlar bu yukarıdaki şey ne? Ha arkadaşlar sona geldiğimiz mi? Arkadaşlar sona geldik. Yani kapıya geldik arkadaşlar. Ama öleceğiz değil mi? Arkadaşlar ya yaşlandık ya. Oyunda yaşlanmasaydık ölmeyecektik arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha oynuyoruz. Tamam arkadaşlar ben şuraya basacağım. Arkadaşlar ya bu çok zor. Çok zor da sayılır. Tamam hadi. Katil bıçağını çeker. O. Aha arkadaşlar iyiyiz. Bence burada olmaz. Yes! Arkadaşlar yendik. Tamamdır. Şimdi kral bir daha biz olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha şu iksirli gelirse iyi olacak. Şu iksirliyi seviyorum çünkü kırmızı iksirli var ya arkadaşlar. Arkadaşlar yine köylüler. Bu köylüler var ya. Arkadaşlar şimdi bunların ikisi yapmadı. Neyse son bir tane kaldı. Şimdi arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar iyi oynuyoruz. Ah. Yok ya. Biz de yiyecekmiş. Arkadaşlar yine köylüler. Arkadaşlar ya üstte şey vardı. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.